Zeki Özbek ve Ekrem Bastırmaoğulları yeni ürünleri Hairpim'in hikayesini ve merak edilenleri anlatıyor. Öncelikle sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii ki ben Zeki Özbek, bin dokuz yüz seksen sekiz Adana doğumluyum. Yaklaşık yirmi bir yıldır sektörün içerisindeyim. iki bin bir yılından beri aktif olarak bayan kuaförü olarak hizmet vermekteyim. Yaklaşık sekiz yıldır Mersin'deyim.
bin dokuz yüz seksen dört Mersin doğumluyum. Adım Ekrem, soyadım Bastırmaoğulları. Doğma büyüme Mersinliyim. Sektöre perukçuluk olarak başladım. Başlangıç tarihim iki bin sekiz iki bin dokuz yıllarında oldu. O dönemden bu döneme perukçuluk sektörünü geliştirerek devam ediyorum.
Nedir bu Hairpim kaynak?
Hairpim nedir? Kadınlar için saç uzatma sistemi dünyanın her yerinde, ülkemizde de çok aktif olarak kullanılmakta. Bu sistemlerde işte eskiden gelme işte silikon boncuk, normal eski tip boncuk dediğimiz kalın boncuklar vardı. Daha sonrasında işte keratin kaynak olarak devam etti. Mikro kaynak olarak daha sonrasında şu anda da biz buradaki, e, bugüne kadarki olan kaynak saç uzatma sistemlerindeki şikayetleri göz önünde bulundurarak şu anda Hairpim'i aktif olarak yapıyoruz. Bunun, e, yaklaşık olarak bir yıldır testini yaptık. Kendimizce bunu zararsız bir sistem olarak gözlemledik. Şu anda da aktif olarak kullanıyoruz.
Hairpim kaynak üretme fikri nasıl, nerede doğdu?
Fikir insanların tabii ki bize aksettirmiş olduğu düşüncelerden doğuyor. üç yıldır Zeki Özbek'le beraber çalışıyorum. Kendisi kuaför. Ben de onun üst katında hizmet veriyorum perukçu olarak. Çok öncesinden geliştirdiğimiz modeldi. Metal olarak kullanıyorduk ucunu. Metal ucun sadece on özelliğinden dokuzu geçerli ama bir özelliğin sıkıntılı olduğunu keşfettiğimiz için Zeki Özbek'le beraber birbirimizle istişare ediyorduk. Ve nitekim tabii ki ortak bir noktada buluştuk ve bunun patentini alarak, modeli kalıba dökerek, gerçekten yerli olmasını sağlayarak geliştirdik. Şu anda da profesyonel bir şekilde çalışıyoruz.
Peki Hairpim kaynak nasıl kullanılır?
Hairpim kaynak nasıl kullanılır? Hairpim kaynakta küçük ucundaki hairpimi saçla, ek saçla, kendi saçımızı bağlantı yaptığımız minik aparatları, minik boncukları var. Bununla, e, montajını yapıyoruz. Ortalama yani kullanım süresi aslında tüm kaynaklarda iki aydır. Yani biz bu, bu şekilde öneriyoruz. Maksimum üç ay olarak kullanılabilir. Sonrasında bakımı dediğimiz olaya geldiğimizde burada herhangi bir saça bakım yapmıyoruz. Yani söktüğümüz saça. Söküp aynı anda tekrardan, e, montajını gerçekleştirebiliyoruz. Yani diğer kaynaklardan farklı kılan en önemli özelliğinden bir tanesi.
Şu an bizim de geliştirdiğimiz model soğuk bir uygulama. Uygulaması takarken de sökerken de çok basit. Bu tüketici için çok iyi bir şey. Çünkü sökerken canı yanmıyor, sökerken saçı dağılmıyor ya da takarken diğer saç tellerine bulaşması daha az olduğu için dipleri karışarak gelmiyor. Bu yönlü çok avantajlı bir model.
Hairpim kaynak avantajları nedir?
Şimdi diğer eski tip kaynak sistemlerinde işte normal eski tip kalın boncuklar vardı. Çok fazla ağırlık yapabiliyordu. İşte baş derisinde tahriş olma, batma yapabiliyordu. Daha sonrasında keratin kaynakta işte profesyonel kişiler tarafından takılıp sökülmediğinde işte saçta ciddi zararlar oluşabiliyor. Saçta kullanım süresi uzadığında dolaşma, kopma yapabiliyordu. Hairpim'le biz bunların hepsini e, tamamen ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. Daha sonrasında dünyada bilinen nanoring dediğimiz kaynak sisteminde ucundaki metale dayalı işte fazla güç uygulandığında saçta kopmalar, ciddi zararlar oluşabiliyordu. Biz şu anda e, uygulama yapacak kişilerin rahatlığını da sağlamış olduk Hairpim'le. Burada herhangi bir istediği kadar güç uygulayabilir. Ucundaki esnek yapısından dolayı Hairpim'in içeriğinde keratin bazlı oluşu, esnekliği saça hiçbir şekilde zarar vermeyecek. Kullandığımız ham maddenin yüksek kalitesi, kanserojen madde içermemesi, bununla ilgili biz kaynak sisteminde, uzatma sisteminde bütün şikayetleri ortadan kaldırmayı hedefliyoruz. İnşallah çok yakın zamanda da tüm Türkiye'de çok sık bir şekilde göreceğimiz bir kaynak sistemi olacak.
Hairpim kaynak avantajları saymakla bitmiyor. Tam anlamıyla muhafazakar bir ürün. Tüketiciler tabii ki kullanmaya başladıktan sonra kendileri daha iyi kararlar verecektir bununla ilgili. Tabii ki biz testini yaptık. Test aşamasından çok ciddi iyi sonuçlar aldık. Eski kaynaklara nazaran en büyük özelliği zaman diyelim. Yani insanların her alanda zaman yaratmaları çok önemli oldu artık. Çünkü zaman öyle bir hale geldi ki insanlar hep bir koşturmanın peşinde. O yüzden zaman bulamıyorlar yaptıkları işe ya da kendilerine ayıracakları vakit. Mesela çok önemli olmaya başladı. Bu konuda da çok büyük başarı gösterdi Hairpim. Yani zaman sizin elinizde. Ne zaman söküp ne zaman takarsanız hiçbir bakım gerektirmiyor.
Hairpim kaynak saçta ne kadar kullanılır?
Şimdi bütün e, uzatma sistemlerinde, bütün kaynak sistemlerinde kullanım süresi e, önerdiğimiz iki aydır. iki ay sonra bakım yapılıp tekrardan takılması gerekir. Kullanım süresi uzadığında saçta ciddi zararlar oluşabiliyor. İki turdan sonra saç kullanılmaz. Yani kısalmış olur zaten. Tüketici tarafından işte yeni saç alması gerekir. Hairpim'de bu e, işte dört beş tura kadar çıkabilir. Yani burada hem e, zaman olarak hem vakit hem nakit kazanmış olacak. Burada kullanım süresi dört beş tura kadar çıkmış olacak Hairpim'de. Hairpim kaynak süresi, kullanım süresi de yine iki aydır. Buradaki Hairpim'in farkı kaynak sistemlerini söktüğümüzde uçtaki bakım kısmını yaptığımızda kaynak sürekli kısalır sök tak yapıldığında. Hairpim'de kısalma olmuyor. Şöyle sadece sök takta çok yani bir santim kadar bir yer oynamasından kaynaklı bir kısalma olur. Diğer kaynak sistemlerine göre Hairpim'in kullanım süresi daha uzun olacak. Yani hedeflediğimiz buradaki en büyük şey de budur aslında.
Hairpim kaynak saçlardan nasıl çıkarılır?
Hairpim saçlardan soğuk uygulama olduğu için pense yardımıyla uygulamış olduğumuz boncuğu sıkıştırarak kaynattığımızda aynı aşamada pense yardımıyla sökerek tekrar yerinden alabiliyoruz.
E, mikro kaynağın işte yaklaşık bir saat söküm süresi varken Hairpim'in e, söküm süresi yaklaşık yirmi dakika kadar kısa bir sürede gerçekleştirilir ve saça hiçbir şekilde zarar vermez.
Avantajlarından bahsettik. Fakat Hairpim kaynakta saç dökülmesi diğer kaynak gruplarına göre çok az, hatta yok denecek kadar. Bunun sebebini detaylı olarak sizlerden öğrenebilir miyiz?
Şimdi tüm kaynak sistemlerinde e, saç sökümünde işte saçın normal sürecindeki dökülme evresinde saç kaynak sisteminin içerisinde kalır. O dökülmenin dışında herhangi bir ekstra dökülme Hairpim'de söz konusu değildir. Diğer kaynak sistemlerinde işte keratin gibi ya da eski boncuklarda işte dolaşma yapıp ya da keratinde sökücüsünü düzgün bir şekilde profesyonel kişiler tarafından yapılmadığında saça ekstradan bir zarar verebiliyor. Yani ekstra bir dökülme söz konusu olabiliyor. Hairpim'de böyle bir şey söz konusu değildir. Takımı ve sökümü çok kolaydır. Ucuna kullandığımız ham maddenin büyük kalitesi sayesinde hiçbir şekilde saç zarar görmeden sökümü gerçekleştirilebilir. Ucundaki e, hairpim dediğimiz ham maddemizin ısıya dayanıklılığı, esnekliği e, özel bir malzemedir zaten. Yaklaşık e, dört ham maddenin karışımından elde edilir. O yüzden de hiçbir şekilde saça zarar vermeyecek şekilde tasarlanmıştır.
Hairpim kaynak saç uzamasını önler mi? Ana saça zarar veriyor mu?
Hairpim modeli saça kesinlikle zarar vermiyor. Diğer modellere göre daha sağlıklı uzamasını sağlıyor. Diğer modellerin tüketiciler, kullanıcılar bunu çok iyi bilirler. Mikrokeratin kaynak sökülürken dipten kopmalar yaşanabiliyor. Tabii ki bunu profesyonel haricinde konuşuyorum. Profesyoneller, bu işi yapan insanlar, ciddi anlamda emek veren insanlar tabii ki biliyorlardır nasıl takılacağını, nasıl söküleceğini. Zira işte birçok kişi bunu bilmediğinden kaynaklı sorunlar yaşanabiliyor. Hairpim bu konuda çok başarılı ve çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Tüketicilerimizden de bu konuda tam not aldığımızı düşünüyoruz. Ortalama bir yıldır zaten bu modeli geliştirdik ve uyguluyoruz. Kesinlikle hiçbir şikayet almadık. Sağlıklı bir şekilde saçlar uzuyor. Çok da kullanışlı bir model.
Ve son olarak Hairpim kaynakla ilgili eklemek istediğiniz şeyler nelerdir?
Hairpim son bir model değildir. Bundan sonra da mutlaka farklı bir modelle karşı karşıya geleceğiz. Temennimiz tüketiciler olarak kendilerinin memnun kalabileceği modellerin olması. Üreticiler olarak da her zaman bir sonraki adımda en iyi modelleri üretebilmek. Bugün biz Hairpim modeli olarak bir model geliştirdik. Tam muhafazakar diyoruz. Tüketiciler için çok iyi olduğunu düşünüyoruz. Umarım bundan sonraki bir modelin de herkese daha iyi olması, hayırlı olması.
Hairpim kaynak sistemi e, burada bizi en büyük gururla söyleyebileceğimiz Avrupa'ya bağımlı olduğumuz bir e, sistemi şu anda Türkiye'de üretmiş olmanın e, haklı gururunu yaşıyoruz. Yani inşallah tüm Türkiye'ye bunu yaygınlaştırıp sağlıklı bir şekilde saç uzatma sistemine bir sektöre katkı olmuş olacak diye düşünüyorum yani.